Yaşayan bir körfez için çalışıyoruz. Bugün yüzüncü yıl yüz proje lansmanıyla Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında temelini atacağımız ve açılışını yapacağımız dev projelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Misyonumuzu temel
Sessiz sedasız ve derin bir tevazuyla yürütülen bu projelerin her biri çok yakında su yüzüne çıkarak İzmir'in başka bir su yönetimini mümkün anlayışını gözler önüne serecek. İşte bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz proje buluşmamızda bunun için bir araya geldik. Bugün sizlere stratejisiyle, eylemleriyle ve elbette ekibiyle iftihar ettiğim İZSU'nun yüz projesini sunuyoruz. Birbirinden bağımsız gibi görünen bu projeler bir araya geldiğinde İzmir için dört önemli işi başarıyoruz. Her şeyden önce Türkiye'nin ağırlaşan kuraklık koşullarına rağmen tek bir İzmirli'yi susuz bırakmıyoruz. İzmir'in su güvenliğini gelecek nesiller için teminat altına alıyoruz. İkincisi, köylerinden yeni gelişen metropol alanlarına kadar tüm İzmir'i ve İzmirlileri en yüksek arıtma teknolojileriyle buluşturuyoruz. Üçüncü olarak İzmir genelinde suyun ekolojik dengelerini koruyoruz. Döngüsel ekonomiyi destekliyor ve kullanılan su kaynaklarının geri kazanımını sağlıyoruz. Ve son olarak bugüne kadar hiç uygulanmamış çok kapsamlı bir stratejiyle İzmir Körfezi'ni temizliyoruz. Yaşayan Körfez programını uyguluyoruz. İçme suyu projelerimiz İZSU'nun temel ilkelerinden olan su yatırımlarını havza ölçeğinde planlamak için çok önemli bir yere sahip. Bu projelerimizi sadece bugünü değil, geleceği de düşünerek planlıyor ve uyguluyoruz. Önümüzdeki elli yıl boyunca tek bir İzmirli'nin susuzluk çekmeyeceği bir içme suyu altyapısını İzmir'e kazandırıyor, gerekli yatırımları bugünden yapıyoruz. Çeşme ilçemiz dışarıdan muazzam bir nüfus çeken bir turizm merkezi. Çeşme'nin su sıkıntısını çözecek tarihi bir yatırım olan Çeşme birinci Kademe İçme Suyu Şebekesi İkmal Projesi'ni hayata geçirdik. Germiyan, Ildır, Reisdere, Şifne, Yalı mahallelerinde yüz kilometrelik içme suyu hattının yenilenmesinde sona geldik. Projeyi önümüzdeki aylarda bitirmiş olacağız.
İZSU'nun Çeşme'de yaptığı yatırım seferberliği bununla sınırlı değil. İlçede içme suyu, altyapı ve arıtma hizmetleri için başlattığımız yatırımların üçüncü etap çalışmaları da sürüyor. Bu çalışmalarımız tamamlandığında tam üç yüz elli kilometrelik bir hattın yenilenmesini sağlamış olacağız ve hangi mevsim, hangi yoğunlukta olursa olsun Çeşme'nin tamamında içme suyu sıkıntısını bütünüyle geride bırakmış olacağız. Çeşme'de yürüttüğümüz bu iki çalışmanın toplam maliyeti beş yüz doksan beş milyon lira. İçme suyu ile ilgili diğer dev yatırımımız ise Aliağa ilçemizde. Burada yapılacak yeni içme suyu arıtma tesisinin yapımı bu yıl sonunda başlıyor. Bu yatırım iki yüz on sekiz milyon liraya mal olacak. Seferihisar'da da ekonomik ömrünü tamamlamış olan toplam iki yüz kırk dokuz kilometre uzunluğundaki otuz yıllık içme suyu hatlarını yeniliyoruz. Öte yandan metropol ilçelerimize içme suyu sağlayan Halkapınar Arsenik İçme Suyu Arıtma Tesisi'nin kapasitesini yüzde elli arttırdık. Halkapınar Sular İşletmesi içinde yer alan mevcut tesisten sağlanan suya ek olarak yıllık on altı milyon metreküp kapasiteli yeni tesisin kurulumunu tamamladık. Yakın zamanda ihale süreçlerini tamamlayıp yapımına başlayacağımız Halkapınar Kuyuları ve Gaziler Caddesi İçme Suyu İletim Hattı projesiyle ise dört kilometrelik yeni iletim hattı ve yedi bin metreküplük içme suyu deposu kurulacak. Bu proje kapsamında ayrıca depolar ve arızalı iletim hatları da yenilenmiş olacak. Halkapınar'daki bu iki stratejik yatırımın toplam bütçesi yüz elli iki milyon lira. Kiraz, Torbalı ve Ödemiş içme suyu şebekesi yenileme çalışmalarımıza da toplam üç yüz yirmi milyon lira ayırdık. Torbalı'daki imalatlarımız tamamlandı, Kiraz devam ediyor, Ödemiş ise başlamak üzere. Bu üç projeyle Küçük Menderes Havzası'na toplam üç yüz doksan iki kilometre içme suyu şebeke hattı kazandırmış olacağız. Tire'de ise Akçaşehir Kaynağı İçme Suyu İletim Hattı projesiyle ilçemize yeni bir su kaynağı kazandırıyoruz. Sadece bu iletim hattı için ayırdığımız bütçe yüz elli milyon lira. Küçük Menderes Havzası'nda artık yeraltı suları iyice derinlere çekildi. İZSU Genel Müdürlüğümüz Küçük Menderes İçme Suyu Sondaj Kuyusu açılması projesiyle yüz yeni içme suyu kuyusu açıyor. Bu çalışmamız sayesinde Torbalı, Tire, Bayındır, Ödemiş, Kiraz ve Beydağ'da susuzluk tehlikesi ortadan kalkmış olacak. yüz milyon liralık yatırımımız ve kesintisiz süren çalışmalarımız sonucunda yirmi üç kuyunun imalatı tamamlandı, diğerleri yapım aşamasında.
Öte yandan Foça ve Yeni Foça'nın sağlıklı içme suyu ihtiyacını karşılamak için yıllık on bir milyon metreküp kapasiteli Foça Musa Bey İçme Suyu Arıtma Tesisini kurduk. İzmir'in çevre yerleşimlerine kurulan ilk konvansiyonel içme suyu arıtma tesisi olan bu proje, Foça'da yaklaşık yüz elli bin hemşerimize hizmet veriyor. Bu yatırım için yüz otuz beş milyon lira harcadık. Burada bahsetmediğim diğer tüm projelerle birlikte içme suyu yatırımlarına ayırdığımız toplam bütçe iki milyar yedi yüz on yedi milyon lira. Yerin altına yaptığımız bu yatırımlarla İzmir'in sadece bugününü değil, geleceğini de inşa ediyoruz. Çocuklarımızın ve torunlarımızın yaşamlarını teminat altına alıyoruz. TÜİK'in yayınladığı verilere göre İzmir, Avrupa Birliği standartlarında arıtma tesisi sayısı ve kişi başına düşen ileri biyolojik yöntemle arıtılmış su miktarında Türkiye'nin lider şehri konumunda. Hızla büyüyen Çeşme'nin atık su ve yağmur suyu şebeke sisteminin eksikliklerinin tamamlanması amacıyla Alaçatı Atık Su Arıtma Tesisi'nin kapasitesini artırıyoruz. Ekim iki bin yirmi dörtte tamamlamayı öngördüğümüz projeyle tesisin mevcut kapasitesini günlük yirmi iki bin metreküpten yaklaşık kırk üç bin metreküpe çıkarmış olacağız. Tek başına Çeşme'deki bu yatırım için ayırdığımız bütçe altı yüz milyon lira. Küçük Menderes Havzası'nda çevre kirliliğini önlemek ve havzanın temizliğini sürdürülebilir kılmak için ilçeye hizmet eden Torbalı Atık Su Arıtma Tesisi'nin kapasitesini ise üç kat arttırarak yirmi bir bin metreküpten elli sekiz bin metreküpe çıkartıyoruz. Yapımına başladığımız İzmir'in en büyük ikinci kapasiteli atık su arıtma tesisini çok kısa bir süre içinde hizmete açmış olacağız. Torbalı'daki diğer yatırımımız ise Ayrancılar Yazıbaşı Atık Su Arıtma Tesisinde devam ediyor. Kapasite artırım çalışmalarımızla bu tesisimizin kapasitesini üç buçuk kat artırıyor ve bölgenin endüstriyel atık sularının da tesise iletilerek arıtılmasını mümkün hale getiriyoruz. Torbalı'daki bu iki yatırımın toplam maliyeti altı yüz milyon lira. Öte yandan Kiraz Atık Su Arıtma Tesisi projemizle ilçemizin çok sayıda mahallesinde oluşan atık suların arıtılmasını sağlıyoruz. Bu yıl içinde ihale süreçlerini tamamlayıp başlatacağımız projeyle günlük altı bin sekiz yüz metreküp su arıtılmış olacak. iki yüz milyon liraya mal olacak Kiraz tesisimiz yirmi altı bin kişiye hizmet verecek. Burada Aliağalı vatandaşlarımıza bir müjdeyi daha iletmek istiyorum.
Ali Ağa içme suyu yatırımımızın yanında İzmir'in yetmiş birinci atık su arıtma tesisini Yeni Şakran'da iki bin yirmi dört yılında hizmete alıyoruz. otuz bin metrekarelik alanda kurulacak olan ileri biyolojik arıtma tesisinin yapımı başlandı. Yüksek teknolojisiyle günde yedi bin altı yüz metreküp evsel atık suyu arıtacak bu tesisimiz sayesinde bölgedeki koku sorununu da tamamen ortadan kaldırmış olacağız. Ali Ağa'daki bu proje için ayırdığımız bütçe iki yüz beş milyon lira. Değerli konuklar, bildiğiniz gibi Büyükşehir Yasası'ndan sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve elbette İZSU'nun görev alanına sonradan dahil olan mahalleler oldu. Bu yerlerde ne yazık ki herhangi bir bertaraf sistemi olmadığı için atık sular çevre kirliliği yaratıyordu. İZSU işte bunun önüne geçmek için kent genelinde kırk adet paket atık, atık su arıtma tesisi projesini hayata geçiriyor. Böylece hızlı ve yerinde çözümler üreterek şehrimizi çevre kirliliğinden korumuş olacağız. Bu kapsamda ilk etapta Tire, Ödemiş, Kiraz, Bayındır, Ali Ağa, Kemalpaşa, Bergama, Seferihisar, Menderes, Menemen, Karaburun ve Çeşme ilçelerinde toplam kırk adet portatif modüler paket atık su arıtma tesisini yapacağız. Verimli tarım arazilerinin ve aktif hayvancılığın olduğu bölgelerde açacağımız bu tesislerimiz sayesinde arıtılmış atık su kalitesini artırarak ve filtrasyon sistemine dahil ederek çevre kirliliğinin önüne geçeceğiz. Bu yılın sonunda tamamlanacak kırk yeni tesis için harcayacağımız bütçe iki yüz otuz beş milyon lira. Arıtma tesisleri inşa etmenin yanında yeni kanalizasyon şebekeleri de kuruyoruz. Bu kapsamdaki en büyük yatırımlarımız Torbalı ve Menderes ilçelerimizde. Torbalı'ya üç yüz altmış altı milyon, Menderes'e ise yüz seksen beş milyon liralık yatırım yaparak toplam beş mahallemizin atık su taşıma hatlarını yeniliyoruz. Değerli konuklar, bu ikinci hedefimize ayırdığımız toplam bütçe dört milyar dokuz yüz yirmi bir milyon lira. İZSU bünyesinde işletilen tesislerimizin elektrik ihtiyacını yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlayarak düşük maliyetlerle enerji temin ediyor ve kurumsal karbon ayak izimizi azaltmaya gayret ediyoruz. iki bin yirmi üç yılının ikinci çeyreğinde İZSU tesislerimizin çatılarına kuracağımız on üç çatı güneş enerji santrali ile toplamda beş buçuk megawatt, tesis sahalarına kurulacak üç arazi güneş enerjisi santrali ile ise on nokta üç megawatt enerji üreteceğiz.
Bu projelerin toplam maliyeti ise üç yüz yetmiş milyon lira olacak. Santrallerimizin devreye girmesiyle yıllık elektrik maliyetimizi yüzde altı nokta üç oranında da azaltmış olacağız. Öte yandan kuraklıkla mücadele kapsamında atık suların geri kazanımı için Bayındır Hasköy Atık Su Arıtma Tesisine geri kazanım ünitesi kurduk. Yıllık bir milyon metreküp kapasiteli bu geri kazanım ünitesi sayesinde A sınıfı sulama suyu kalitesinde su elde ettik. İZSU tarafından bu geri kazanılmış atık sular çok yakında tarımsal üretim için çiftçilerimize verilecek. Geri kazanılmış atık sularla ilgili bir diğer projemizi Çeşme Reisdere TOKİ Atık Su Arıtma Tesisinde hayata geçirdik. Bu tesisimizde kurduğumuz geri kazanım ünitesiyle bin beş yüz metreküp B sınıfı atık su elde ediyor ve geri kazanılmış atık suları kentsel yeşil alan sulamasında kullanıyoruz. Atık suların geri kazanımı ile ilgili bir adımı da tarımsal üretim merkezlerinden biri olan Tire ilçemizde atıyoruz. iki bin yirmi üçün sonunda yapacağımız ihaleyle Tire Atık Su Arıtma Tesisimize bir geri kazanım ünitesi kuruyoruz. Böylece günlük yedi bin metreküp kapasiteli tesisimizden A sınıfı sulama suyu elde edilecek ve yine makul uygun fiyatla üreticilerimize sunulacak. Üçüncü hedefimiz altında yaptıklarımızın bir diğer önemli başlığı ise su havzalarını korumak. Tahtalı Barajı ve Kutlu Aktaş Barajı havzaları önümüzdeki dönemde öncelik verdiğimiz iki bölge. Yaşayan Körfez adını verdiğimiz programın üç ana ayağı var. Birincisi, Körfez'e gelen kirlilik kaynaklarını sıfırlamak. Hepimizin bildiği gibi İzmir için kurulan su altyapısı geçmişte birleşik sistem olarak inşa edilmiş. Yani yağmur ve kanalizasyon suları aynı hatlarda birleşerek doğrudan Çiğli arıtma tesisine akıyor. Kurulu altyapı yağmurlu havalarda gelen su miktarını kaldıramadığı için fazla sular savaklar vasıtasıyla körfeze akıyor. Çiğli arıtma tesisimiz yirmi üç yıl önce faaliyete geçmesine rağmen bileşik sistem nedeniyle o gün bugündür yağmurlu günlerde körfeze şehir merkezinden kanalizasyon suları karışmaya devam ediyor. Biz göreve geldikten sonra Yaşayan Körfez projemizin ilk müdahalesi işte bu konu oldu. Bu doğrultuda yağmur suyu hatlarını ve arıtmaya giden kanalizasyon hatlarını birbirinden ayırarak körfeze olan kanalizasyon akışını sıfırlıyoruz. Son üç yılda körfeze açılan iki yüz yirmi kilometrelik yağmur suyu hattını tamamladık.
iki bin yirmi üçte ise yaklaşık yedi milyar liralık dev bir yatırımla iki yüz yetmiş kilometre yağmur suyu hattı daha yapacağız. Yatırımlarımız Balçova'dan Çiğli'ye kadar Körfez'in etrafını saran tüm merkez ilçeleri kapsıyor. Önümüzdeki beş yılda İzmir'in yağmur suyuyla kanalizasyon hatlarını birbirinden tümüyle ayırarak yolu tamamlamış olacağız. Tüm atık sular arıtma tesislerimize, yağmur suları ise hiç kirlenmeden doğrudan Körfez'e akacak. Yaşayan Körfez programımızın ikinci ayağı ise İzmir kent merkezinin arıtma kapasitesini artırmak ve birden fazla noktaya yaymak. An itibariyle şehir merkezinin arıtma faaliyetlerinin neredeyse tümü tek bir noktaya, yani Çiğli Arıtma Tesisi'ne toplanmış. Yapıldığı tarihte son derece cazip olan bu merkezi çözüm, İzmir'in hızla büyümesi nedeniyle zaman içinde fizibilitesini ne yazık ki yitirdi. Çünkü bu tesiste arıtmanın gerçekleşebilmesi için Narlıdere'den Çiğli'ye kadar uzanan merkez ilçelerin tümünün kanalizasyonu elektrik gücüyle Körfez'i güneyden kuzeye doğru dolaşarak arıtma tesisine varıyor. Değerli konuklar, bunun şehrimize maliyeti öylesine yüksek ki bu işlem için ödediğimiz elektrik parasıyla İzmir'e her iki yılda bir yeni arıtma tesisi kurabiliyoruz. İşte bu nedenle bir taraftan arıtma tesislerimizin kapasitesini büyütürken diğer yandan kent merkezinin arıtmasını üç ayrı noktaya yapma kararı aldık. Çiğli Arıtma Tesisi'nin kurulu gücünü iyileştiriyoruz. Bugüne kadar faal olan birinci, ikinci ve üçüncü fazlar ne yazık ki yüzde yüz verimle çalışmıyordu. iki yüz elli milyon liralık bir yatırımla yirmi üç yıl önce kurulmuş tesisi tümüyle revize ederek sıfır kilometre ayarlarına ulaştık. Şimdi çok önemli bir konuyu daha sizle paylaşmak istiyorum. on yıldır defalarca ihaleye çıkılan ve fakat bir türlü sonuçlanamayan Çiğli Arıtma Tesisi dördüncü faz ihalesini dün itibariyle tamamladık. Mevzuattaki tüm darboğazlara ve yaşanan tüm ekonomik sıkıntılara karşın altı yüz milyon bütçeli bu devasa yatırımı ihale ettik ve yola çıkıyoruz. Görev süremiz içinde dördüncü fazı kullanıma açacağız. İzmir şehrinin atık arıtma kapasitesini büyütmek için yürüttüğümüz bu projeler Çiğli ile sınırlı değil. Bu konuda İzmir şehircilik tarihinde devrim niteliğinde iki adım atıyoruz değerli konuklar. İlki, Güneybatı Arıtma Tesisi'nin kapasitesini membran biyoreaktör teknolojisini kullanarak arttırıyoruz. Bu yatırımın bedeli dört yüz milyon lira. Buna bağlı olarak Çiğli Atık Su Arıtma Tesisine giden Narlıdere, Altıevler ve Huzur mahallelerinde hizmet veren mevcut kolektör hattını Çiğli yerine Güneybatı Atık Su Arıtma Tesisine yönlendiriyoruz. Bu kapsamda Narlıdere'nin tamamında halihazırda bulunan atık su hattı yenilenerek sekiz nokta sekiz kilometrelik atık su hattı imalatı yapılacak. Bu çalışmanın maliyeti ise yüz beş milyon lira. Her iki çalışmada iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde tamamlanacak ve Körfez büyük bir nefes alacak. Şehrimizin atık su altyapısına yepyeni bir çözüm getiriyoruz. Gaziemir, Buca ilçelerinin tamamına ve Karabağlar nüfusunun yüzde ellisine hizmet verecek Karabağlar'da İZSU yerleşkesinde son nesil bir atık su arıtma tesisi kuruyoruz. Birçok modern şehirde olduğu gibi yer altında kurulacak olan bu tesis günde yüz bin metreküp su arıtma kapasitesine sahip. İleri biyolojik ve sulama suyu standardında deşarja imkan veren bu yeni tesisimizin fizibilite çalışmaları başladı. Bu tesis Çiğli'ye giden yükü yüzde on beş oranında hafifleterek Körfez'in temizliğine çok ciddi bir katkı sağlayacak. İç bölgelerde zaman zaman kokuya neden olan yavaş kanalizasyon akışını hızlandıracak ve öte yandan bu tesisle arıtılmış atık suların Meles çayısına, çayına verilmesiyle birlikte Melez'e tatlı su kaynağı yaratılarak kent merkezinde ekolojik bir koridor oluşturulmuş olacak. iki bin yirmi altı yılında tamamlanacak sekiz yüz elli milyon liralık bu yatırımımızın bir özelliği de Expo iki bin yirmi altı projemizi taçlandıracak olması. Yaşayan Körfez programının son ayağı ise arıtma sonrası süreci yönetmek. Çünkü kanalizasyon sularını arıtmak tek başına yeterli değil. Her arıtma tesisinin iki temel çıktısı var. Arıtılmış su ve çamur. Tesislerin bu iki çıktısını iyi yönetemezsek bunlar bir süre sonra atık suyun kendisi kadar, hatta bundan da daha büyük bir sorun haline gelebiliyor. Bu kapsamda beş temel stratejik adım atıyoruz. Çiğli arıtma tesisinin çevresindeki çamur depolama alanlarını boşaltıyor ve bu alanda ekolojik restorasyon uyguluyoruz. Sadece bunun için ayırdığımız bütçe yedi yüz elli milyon lira. yirmi yıl aşkın süreyle birikmiş çamuru bu bölgeden beş yılda tamamıyla uzaklaştırmış olacağız.
iki bin on üç yılında devreye alınan Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi, çamur çürütme ve kurutma ünitesinde zaman içinde oluşan yıpranma nedeniyle revizyon ve kapasite artışı yapıyoruz. sekiz yüz milyon liralık bu yatırım sayesinde artık arıtma tesisinin çevresinde çamur birikmeyecek. Kurutulan çamur, çimento üretimi ve benzeri süreçlerde yakıt olarak kullanılarak yeniden ekonomiye kazandırılacak. Halihazırda Çiğli arıtma tesisinden çıkan arıtılmış atık sular iç körfeze dökülüyor. iki yüz milyon liraya mal olan bir derivasyon kanalı açarak atık su deşarj noktasını değiştiriyoruz. Arıtılmış tatlı suları eski Gediz yatağına ve buradan da Orta Körfez'e taşıyoruz. Böylelikle arıtılmış atık suların iç körfeze yönelik koku baskısını da ortadan kaldırmış oluyoruz. Projemizin yapımı Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın iznini takiben en kısa sürede başlayacak. Ayrıca günde altı yüz beş bin metreküp kapasiteli Çiğli arıtma tesisinin çıkışına günde iki yüz bin metreküp kapasiteli geri kazanım ünitesi kurarak kazanılmış atık suları tarımsal ve kentsel kullanıma yönlendiriyoruz. bir milyar liralık bu büyük yatırım, Körfez kıyılarındaki dalyanların ekolojik restorasyonu ve balık stoklarının yeniden çoğalması için de tarihi bir rol üstlenmiş olacak. Projemizin yapım ihalesi iki bin yirmi üç sonunda gerçekleşecek. Ve son olarak Körfez'de sığlaşma kaynaklı koku sorununun da önüne geçiyoruz. Körfez'e akan derelerin getirdiği teressubatla elli santimetreye kadar sığlaşan dere çıkış ağızlarında eksi dört metreye kadar deniz tabanında tarama çalışması yaparak kokuya neden olan malzemeleri alandan uzaklaştırıyoruz. Bornova Deresi, Bostanlı Deresi, Peynircioğlu Deresi çıkış ağızlarında dört yüz yirmi bin metreküplük tarama çalışmasını tamamladık. Ayrıca Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi çıkış noktasında sığlaşan alanda dip taraması da yapıyoruz. Tarama çalışmalarından çıkan çamurlarla Çilazmak dalyanının rehabilitasyonunu sağlayacak ve Körfez'in balık çeşitliliğinin korunmasına katkıda bulunacağız. Titiz bilimsel planlamayla hazırlanan Yaşayan Körfez programımız için ayırdığımız bütçenin toplamı on bir milyar doksan beş milyon lira. Tüm projelerin toplam maliyeti ise yaklaşık yirmi milyar lira. Yani İZSU'nun yatırım bütçesinin yarıdan fazlasını İzmir kent merkezinin on yıllardır bekleyen altyapı sorunlarını çözmek ve çocuklarımıza tertemiz bir körfez bırakmak için ayırdık.
Bilmenizi isterim ki biz bu şehre ve tüm ülkemize refah, adalet ve özgürlük getirmek için çalışıyoruz. Bugün sizlerle paylaştığımız yüz proje birer teknik yatırım olmaktan çok bu adanmışlığın bir eseridir. İzmir halkına sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü bütün bu altyapı yatırımları bu şehirde yaşayan herkesin konforunu bozan toz, toprak ve çamur demek aynı zamanda. Ama bu yapılanlar uzun vadede çocuklarımız ve torunlarımız için çok daha yaşanabilir bir kent kurmak anlamına geliyor. Çünkü biz bu şehre makyaj yapmak yerine onun sağlığını korumak ve topyekün yaşam kalitesini arttırmak için canla başla çalışıyoruz, canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Göreceksiniz, on yılların kronik sorunlarının tamamını çözeceğiz ve bu şehrin binlerce yıllık geçmişinden ilham alarak çocuklarımızın ve torunlarımızın gururla yaşayacakları bir şehri onlara emanet edeceğiz.